Canım kardeşim. Küçük olmak ne kadar zormuş.
Bir tanecik de mi alamayız?
Olmaz. Annem çok kızar.
Bir tane alıp bölüşsek de mi olmaz?
Annem soğuyana kadar dokunmayın dedi.
Lale Hanım aslında sadece Mine ile Müge'ye dokunmayın dedi. Ağzından hiç mıncır sen de dokunma lafı çıkmadı. Ben yiyebilirim.
Aa, siz bütün gün kurabiyelerin başında mı bekleyeceksiniz? Hadi bakalım rahat bırakın kurabiyeleri de soğusunlar.
Ama anne, lütfen.
Aması falan yok. Hadi içeriye.
<laughs>
Sen de Mıncır, o kurabiyelerden uzak dur.
Soğumuş mu diye bakıyordum Lale Hanım. Sanırım yanlış anlaşıldım.
Aa, kurabiyeler kaçıyor. Hey, durun. Nereye gidiyorsunuz? Bekleyin. Annem çok kızacak. Gitmeyin. Kurabiyeler nasıl yürüyor ki?
Çocuklar, bezelyeler buradan geçti mi?
Bezelyeler mi?
Evet, tam pişirecektim, kaçtılar.
Laleciğim sen şaşırdın mı? Bezelyelerin kendi başlarına kaçtıklarını mı söylüyorsun?
Evet, görmediniz mi?
Olamaz.
Ay, durun, durun kaçmayın. Yemek yapmam gerekiyor, kaçmayın, gelin buraya.
Dur! Dur diyorum sana! Sen benimsin! Miau!
En sevdiğim ayakkabılarım. Nereye gidiyorsunuz? Spor ayakkabılarımı daha yeni aldım.
Hayır. Yarına ödevimi yetiştirmem lazım. Gitmeyin, buraya gelin.
Mine, ne yaptın sen?
Ne yaptım anneciğim?
İnanmıyorum sana. Bütün kurabiyeleri yedin mi? Bir tanecik kalmış.
Hayır anne, onlar aldı.
Onlar kim?
Ben de bilmiyorum.
Sana kurabiyeleri yeme dedim.
Laleciğim, bir dakika. Hepsini Mine yemiş olamaz. Bir dinleyelim bakalım ne diyecek.
Hepsi pencereden kaçıp gitti.
Kim kaçtı?
Kurabiyeler.
Kurabiyeler mi?
Evet.
Böyle yürüyerek mi kaçtılar?
Bilmem. Belki de.
<laughs> Buna inanmamızı nasıl beklersin canım kardeşim? Onlar canlı değil ki yürüsünler.
Gözlerimle gördüm.
Nasıl yani? Şimdi...
Ben size demiştim. Yürüyor kurabiye.
Dünyanın en çevik kedisi bir kurabiyeyle mi başa çıkamayacak? Hemen hallederim ben bu işi. Hop, kaçamayacaksın. Aa!
Bu imkansız. Şimdi ne oluyor anlarız.
Aa, gerçekten yürüyorlar.
Ben size demiştim.
<laughs> Ne olduğunu buldum galiba. Müge, size hediye ettiğim büyüteci getirir misin?
Ne olmuş baba?
Ablam büyüteci getirsin de kendi gözlerinle gör ne olduğunu.
Ben de bakmak istiyorum, ben de.
Al bakalım.
Ne kadar da güçlüler.
Kocaman kurabiyeyi tek başına taşıyabiliyor.
Daha fazlasını bile taşır. Bir karınca kendisinin 50 katı kadar ağırlık kaldırabilir.
50 katı mı?
Tabii. Örneğin sen bir karınca olsaydın şu ağacı rahatça kaldırabilirdin.
Ya.
Mine, şu dolabı kaldırabilir misin canım?
Mine, bana yardım eder misin?
Tabii babacığım.
Şu arabayı kaldırabilir misin? Arabanın altına bakmam lazım.
Sen benim kahramanımsın Mineciğim.
Kahraman mı? Kahraman ha?
Beni takip et kardeşim. Buraya koy ağacımızı. Sen bir kahramansın Mine. Çok güçlü bir kahramansın. Herhalde yuvalarında çok rahattırlar.
Bütün kurabiyelerimizi aldıklarına göre rahat rahat oturup keyif yapabilirler.
Öyle mi baba? Arkalarına yaslanıp keyif mi yapacaklar?
Tabii ki hayır. Karıncalar sürekli yuvalarına yiyecek toplarlar ki kış geldiğinde aç kalmasınlar.
Biz niye depolamıyoruz baba?
Çünkü biz kar yağsa da, yağmur yağsa da markete gidip alışveriş yapabiliriz.
Onlar o kadar küçükler ki bir yağmur damlası bile onlar için çok tehlikeli olabilir.
Tek bir yağmur damlası bile bir füze gibi düşebilir üstlerine.
Mıncır! Mıncır! <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Müge! Müge! Baba! Ah! Teşekkür ederim karınca arkadaş.
Hadi çocuklar, yağmur başlayacak, içeri girelim.
Ama karıncalar ıslanacak.
Onlar başlarının çaresine bakabilirler Mineciğim? Hadi girelim.
Zavallı karıncalar. Yağmur çok yağıyor. Buldum. Mıncır, bana yardım et. Neredesin Mıncır?
İşte karınca yuvası burada. Karıncaların evinin damı yok. Islanacaklar. Umarım annem şemsiyesine ihtiyaç duymaz.
Bence de. Mine bu sevgi dolu çocuk. Karıncaların yuvasının ıslanmasına razı olmadı. Arkadaşım olduğu için Mine ile gurur duyuyorum. Daha fazla ıslanıp da hasta olmayayım. <laughs>